Başrollerini Celil Nalçakan, Halit Özgür Sarı, Cüneyt Mete, Fadik Sevin Atasoy, Ahu Yağtu ve Simge Selçuk'un paylaştığı Kardeşlerim on altıncı bölüm fragmanı yayınlandı. Kardeşlerim on altıncı bölüm fragmanına ''Asiye iyileşecek mi?'' sözleri damga vurdu. Kardeşlerim on altıncı bölüm fragmanında eskort zannedilen Asiye kafasını yere çarpıyor. Hastaneye kaldırılan Asiye'ye ne olacağı merakla bekleniyor. Kardeşlerim dizisinin sezon finali on dokuz Haziran Cumartesi günü yayınlanacak. İkinci sezonda da yoluna devam edecek olan dizi cumartesi akşamlarına damgasını vurmaya devam edecek.